안녕하세요. Evet arkadaşlar, bugün Korece öğreniyorum part 2 geldi. Ben size demiştim tek bu değil diye. Arkadaşlar, siz bu defterimi daha görmediniz. Ben bu defteri okulda yapmıştım. Bu şekilde çoğu şeyleri buraya yazacağız artık. Bir defterim daha var, bu bitince onu geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde incelemek isterseniz. Evet, geçelim. Buraları biz işledik. Geçiyoruz. Arkadaşlar, burada bu şekilde şöyle bir şey yaptım. Bunun içinde de aile üyelerinin isimleri var. Fakat benim ailemin isimlerinin Korecesi ve okunuşu. Bunu yaptık. İlk heceler. Burada yan yana yapabiliriz. Üst üste. Sonra bu şekilde üçlü, bir de çılgınca dörtlü. Bu biraz size zor gelebilir. Fakat çok basit. O zaman geçelim. Burayı da işledik. Arkadaşlar, hece. Selam, öykü, anne, araba, güzel, nasılsın gibi şeyler var. Da, bakın şurada da var. Burada da farklı şeyler var. Selam, 안녕, öykü, 이야기. Arkadaşlar, bu videonun altına isimlerinizi yazın. Yani yorumları yazın. Ben bu şekilde bir tane videoda çıkaracağım. Öykü, 이야기, anne, Emin, araba, Tajonchi, bir dakika. Tagonça, güzel. 아름다운, nasılsın? 어떠지나세요. 어떠지나세요. Arkadaşlar, ben de daha yeni olduğum için bunları çok okuyamıyorum. Şuradan okuyorum ben de zaten. Biraz değişik okunuşları var. Yazıldığı gibi okunmuyor dedik ya. Şekilde Korece'de bilmesi gereken konuşmalar. 안녕하세요. Merhaba. 반갑습니다. Memnun oldum. 반갑습니다. Memnun oldum. 감사합니다. Teşekkür ederim. 실례합니다. Affedersiniz. 주세요. Lütfen veriniz. Mesela bir menü verirken şey diyeceğiz. 메뉴 주세요. Menü veriniz. Bu şekilde. 얼마예요? Ne kadar? Mesela şey diyeceğiz. 이거 얼마예요? Bu şekilde. Burada bir tane daha var. 있어요. 있어요. Var mı? Olmuyor. Hayır, olmaz. Bir de baskılı yapalım. Olmuyor. Hayır. C. 재미있어요. 재미있어요. Eğlenceli. Evet arkadaşlar, bir dahaki ünitemizi tahmin edin. Yorumlara yazın. Bu kadar şimdilik. Görüşmek üzere.